Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sunny T V'de ekran büyütme işlemi nereden nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Sunny televizyonun kumandasında görüntü ayarını yaptığınız bir düğme olması gerekiyor. Uzat, dörde üç, on altıya dokuz, tam ekran, sığdır ve benzeri seçenekler. Bunu e, kumandanızın ayarlar tuşunu tıklayıp menüsünden e, görüntü ekran ayarlarından kolaylıkla gerçekleştirebilir. Sunny T V'nizin ekranını kolaylıkla büyütebilir, boyutunu ayarlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.